Biz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da evimin ikinci katını yapacağız. Ben birinci katını size göstermedim. Yapmadım beraber. Ee, neden yapmadım bilmiyorum. Keşke yapsaydım. Evet. İkinci katı. Taps. Tüm alanı çekiyor mu? Onu kontrol edeceğim. Evet. Başlayalım. Buradan başlayacağım. Asansörüme bunlardan koydum arkadaşlar, bakın. Ben hemen şunu düzeltip ayarladım, geldim. Benim şimdi böyle şeyler var. Aldığım yeri göstereyim size. Bunu ben koydum. Hemen aldığım yeri göstereyim onları. Karakterlerimi sildim. Karakter yaptım. Buradan aldım arkadaşlar. Bakın buradan. Karakterlerimi de eve gidince göstereyim. Bir tane burada vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir de burada vardı ya da ya, bu var burada. Bir de burada olacak. Diğeri nereden aldım bilmiyorum. Evet, girelim şimdi. Evimize gidelim. Evet, şimdi size karakterlerimi göstereyim ilk önce. Şuraya geçeyim, şurayı silelim. En son bunlara birkaç malzeme vermiştim evimi yerleştirmek için. Çıkaralım. Öğlen yapalım. Akşamüstü yapalım, çok seviyorum. Bir tane bu baba. Baba. Bakın yakınlaştırayım. Baba. Çocuk. Anne. Karakterlerim. Karakterlerim bu şekilde. Üç tane. Ama ben şey yapacağım şimdi. Yeni yeni şeyler almaya karar verdim. Toca Boca'da. <laughs> Telefon düşüyordu. Karakterlerimi yine silip yeniden yapmaya karar verdim. Ama tabii alana kadar böyle duracak. Ay.
Başlayalım artık. Şunları silelim. Şimdi evin yer tabakasını ben önceden yapmıştım. Sonra niye beraber yapmayalım diye düşündüm. Beraber yapmaya karar verdim. Alt yerini yaptım sadece. Duvar kartlarını falan, duvar kağıtlarını falan yapmadım. Hemen yapalım. Bu video biraz uzun sürecek arkadaşlar. Sadece yapacağım, yerleştirmeyeceğim. Sonra evimin hepsini göstereyim. Üçüncü partıda şey olacak. Sonra olmayacak. Burası bebek. Aslında arkadaşlar şimdi ben nasıl yaptığımı söyleyeceğim size. Bu kadın kızın odası olacak şimdi. Şu çocuğun odası olacak burası. Ben duvar kağıdını seçelim. Ben buna duvar kağıdı şunların seçiyorum. Niye o kadar uzağa gittim bilmiyorum. Şu benim için uygun. Evet, ama şey yapacağım. Çok şey oluyorum bazen. Renkleri tek, komple böyle canlı göstermiyor. Öyle olunca soğuk gösteriyor biraz. Evet, yataktan başlayalım. Bunu mu alsam yoksa bunu mu? Bende iki tane bebek şeyi var. Ay sen niye geldin? Başka yok değil mi? Başka yok. Evet arkadaşlar, bunlardan ikisini birisini kullanacağız. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Ama mesela dediğim şekil. Bunda yatılıyor sadece. Bunda bunda oturma vardı. Ha. Annesi oturuyor böyle ama bunda oturma şeyi yok. Annesi buna mı yattı az önce? Ama genellikle şey olarak bu yatak daha uyum sağlar diye düşünüyorum çocuğun yattığı yatakta. Bence bu yatağı seçiyorum. Çünkü ben ikisinin arasında çok fazla kararımı şey yapamıyorum. Buraya koyacağım, haberiniz olsun. Göstermiyor, göstermiyor pek. Gidelim. Halı seçelim. Halı bir tane şey var. Bunu seçiyorum. Şey var ama bakın. Bunu çok seviyorum. Bence bir çocuk odasına şey güzel. Um, ben genellikle bunu buraya asıyorum. <laughs> Arkadaşlar benim bir tane market videom vardı. Bunu attım değil mi? Atması atmadım. Büyük ihtimal attım. Ama ben onu devamını getiremeyeceğim. Çünkü kardeşim oraya ev yaptı. Kardeşim de oynuyor benim oynadığım bu oyunu. Çok seviyor da. Ben niye buraya geldim? Yani sevdiği için tamam oyna diyorum. Geçiyorum valla. O da silmiş yapmış orayı. Ha, arkadaşlar şimdi ben bu ev, bu oyunu girince bir tane benim denizli evim vardı. Onu girince orada işte otel yapmaya karar vermiştim. Baktığımda bu geldi yani. Bu yoktu normalde. Daha yeni gelmiş bu arkadaşlar. Ben daha şaşırdım yani.
Kardeşim de oynuyor. Aynısı kardeşimde de var. Şaşırdım, kardeşim daha bilmiyor. Şunu buraya koyuyorum. Bunlar şöyle. Şu şekilde inelim inelim inelim. Buraya bu koltuğu koyuyorum nedense. Çok hoşuma gidiyor. Biraz şöyle kaydıralım. Evet. Bir bitki koyalım. <laughs> Evet, şu bitkiyi koyacağım. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. <laughs> Telefon hep düşecekmiş gibi oluyor. Neden böyle oluyor? Işığa bakacağız şimdi. Şu, ay, şu ışık var. Şunu şuraya yapma. Şuraya mı yapsam? Buraya yaptım. Ben hep şey yapıyorum arkadaşlar. Benim bir takıntılık var. Işığı koyuyorum. Hemen şey yapıyorum. Açıyorum onu. Ay yine öğlen oydu. Oydu mu? Oldu mu? Oldu. <laughs> Geldikten sonra geliyoruz. Sonra burayı tıklayıp buraya tıklayıp ta aşağı iniyoruz. Bunu alıp e, koltuk yerine gidip aşağı inip ve bak seçeneklerimiz var şimdi arkadaşlar. Bu var seçeneklerimizde. Ondan sonra cima bu var. Bir de başka var mı? Bir de bu var. Bunlar şey, bu böyle renk açabiliyor, kapatılıyor. Aslında bunu da sadece böyle kullanabiliriz. Açmayı bırak. Bu fazla büyük. Bu genellikle bir insanın, bir çocuğun oturmak için değil. De, ay, konuşamıyorum arkadaşlar bu bölüm. Bilemiyorum. Bence bunu kullanalım. Çünkü bu kız büyüyecek. Ben bu küçük karakteri sileceğim. Büyüdükten sonra da işte yani değişiklik olur diye bunu kullanmaya karar verdim. Siliyorum. Hoppala geldik. Şöyle yukarıya çıkıp bunu da alıyorum. Evet. Benim şu köşeye koyduğum bir yer var. Şu köşeye bir şey koydum. Hatta nerede olduğunu daha yeni, yani daha yeni mi? Nerede olduğunu biliyorum. Bir sürü malzemelerim var. Nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. Ben hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar aradım aradım yok, bulamadım. Bunu almıştım çocuğa. Bunu buraya koyacağım. Ben bunu niye buraya koydum ya? Bunu ben buraya koyacağım. Evet, bu odada daha fazla oyuncak olacak. Bu kadar daha az. Bu oda bu kadar. Sadece malzemeleri yerleştireceğiz. O, bu, şu. Bilmem ne. <laughs> Bunları işte yerleştireceğiz buralara. Sadece şuraya bir bitki koyacağım. Bu da küçük bir bitki olacak. Şunu mu koysak? Ay çok güzel bitkiler, bitkiler var. Hiç konuşamıyorum bu bölüm. Ee, ne koysak? Sesim kısıkmış gibi geliyor bana. Bana öyle geliyor. Öyle mi? Videoyu en son izleyeceğim. Aha bunlar en... Ay. Şunları koyayım o zaman. Ama çok seviyorum böyle asmalı çiçekleri. Bayılıyorum. Şöyle koymaya karar verdim. Hmm. Ya neyi seçeceğiz? Karar ver. Aa bu çıkıyor muydu? Ben Zortingen. Şu çıkmıyor değil mi? Çöpe atalım. Ben bunu koymaya karar verdim ya. Bunu koyalım. Çok tatlış. <laughs> Bunu yukarı, bu da yukarı şöyle. Tamam. Bu oda böyle arkadaşlar. Bu çocuk odası. Yaklaştırayım. Bu şekilde. Yakınlaştıralım biraz. Şimdi buraya geçelim. Burası bu çocuğun odasındaki kıyafetler olacak burada. Evet. Hemen duvarını değiştirelim. Bunu buradan bir renk yapacağım. Ay konuşamıyorum arkadaşlar. Değil mi ederim bu bölüm konuşamıyorum ya. Hadi. Bakalım. Aslında bu gri güzel. Ben seviyorum bu griyi. Bunu kullanalım bence. <laughs> Em, buraya şeyden ayna alacağız. Neredeydi aynalar? Aynalar burada değil mi? Şu aynayı alacağım. Alamadım. Evet. Aldım. Bazı şey arkadaşlar, benim bir tane kuzenim var. Takip ediyor beni. Diyor ki Toca Boca videolarında ev yaparken kalem mi kullanıyorsun? Ben kalem kullanıyorum. Ama benim bir tane kalemim var. Bu kılıfım var benim. Bir tane kılıfım var, şu kılıfım. Onu daha yeni almıştım. Onun içinden bir kalem çıkmıştı. Genellikle onunla yapıyordum. Kalem de burada. Bakın. Çekmeceme koydum. Kardeşim ucunu kırmış. Her türlü bağlanmadan oynanabiliyor. Ama ben genellikle bunu tercih ediyorum. Aslında bayağı fark var arkadaşlar. Bakın. Ben bunu daha çok seviyorum. Ve daha kullanışlı ve daha amaçlı. Mesela bunun ucu neredeyse yırtılmak üzere ama bunun kutusunda yedek iki tane uç var. Şunu yerine kaldıralım. Tekmecem var. iPad tekmecem var. Tabletimi oraya koyuyorum. Bir şey olursa da bunu şarj aleti falan orada. Her şey. <laughs> Ee, şimdi geldik konuya geri dön geri dönelim. Arkadaşlar ben bu <laughs> videoyu bence çekmeyi. Ben konuşamıyorum bu video. Da. Devamını da getiremiyorum. Nasıl yaptım ya? Neyse boş verelim. Buraya gelelim. Bunu alalım. Ama bakın bunu alalım. Şunu alalım. Bunu alalım.
Burası tamam. Hadi bir tane küçük tablo ekleyeceğim. Sonra burası tamam. Malzemeler yerleştirince olacak. Tatlış bir. Burası da böyle. Buraya gelelim. Burası benim en sevdiğim yer olabilir. Çünkü kadının makyaj yeri. Ha! Aa. Bunu unuttum. Arkadaşlar ben bunu yanlışlıkla kardeşim dünyamı geri çevirmiş. Evet. Kardeşim bir deli olduğu için yani. Kardeşim tabletimi aldıktan sonra Toca Boca'ya girdikten sonra yanlışlıkla bir yerlere basıp bir yerleri sıfırlıyor. Mesela Toca Boca sıfırlandı benim. Sıfırla dedi. Gitti. Sonra dedim kıyafetleri de sileyim, karakterleri de sileyim dedim. Yani karakter yapalım, bir şey olmaz dedim. Sildim. Bunu mu yapsam yoksa bunu mu? Alamadım ya. Ya bunu yapalım. Bunu hiç yapmadım ben. Bence iyi seçim. Tercih. Bunu buraya koyalım. Bak çok sinirliyim şu anda. Bir dakika dur. Bir tane ışık var. Onu da koyalım da öyle yapalım. İki yere açıp kapatmayalım. Evet. Benim genellikle Toca Boca'da makyaj yerim hep burası oluyor ve hep aynı şeyler kullanıyorum. Yerleri aynı olmuyor ama. Ne alakaysa yani yerleri. Bunu direkt ben buraya koyacağım. Yok, buraya koyacağım. Çiçek koymuyorum ben buraya. Neden bilmiyorum. Tablo koyuyor muyum? Hayır, koymuyorum. Her türlü benim en sevdiğim şey bu. Çünkü şey ama. Ay, bir şey de düzgün söylesem ne güzel olur ya. <laughs> Benden kendimden soğuyorum. Soğumuyorum. O ilk günü kendimden soğuyacağım herhalde. Ortaokulda daha yeni başladım ve her gün, her ders kendimi tanıtacağım. Çok değişik bir durum. Buraya gelip bu kutulardan alacağım. Benim burnum mu tıkalı, bana mı öyle geliyor? Herhalde bana öyle geliyor. Ay hep aynı yer, yanlış yerlere basıp basıp durma be Hilal. Şunu alayım. Bunu alayım. Bundan iki tane alayım. <laughs> Ben yarısını dolduruyorum burada. Bu en önemlisi. <laughs> Hmm. Bir de bunları alayım. Başka alacak bir şey var mı? Aa, toka, şey toka diyorum ya. Tarak. Seni şöyle alalım. Şöyle asacağım. Asacağım, asamadım. Herhalde havlular asıyor sadece buraya. E, o da havlu değil mi? Bak asılıyor bu. E, bu da asılsın. Ama neyse. Asmıyorsa asılmıyor. Silelim biz de o zaman. Tarak vardı. Bunu aramam. Bunlar şampuan. Ay konuşamıyorum. Konuşsana. Evet. Bu şekilde. Şimdi ayarlarım var. Aa. Sen bir köşeye gel. Şunun şeyini kapatalım. Sessiz alalım. Sessiz artık. Bir dakika. Sessiz de olunca tabletin full sesi gidiyor herhalde. Evet. Şimdi bunu buraya koyacağım. Fırçaları açtım da fırçalar nereye kayboldu? Fırça nerede? Fırçalar yine bir şekilde bir şey yaparak şey oldu. Şunu açalım o zaman. Aa! Niye çıkmıyor fırçalar? Bir dakika. Şu an sinirlendim. Şey yapalım. Oyundan bir çık gir yapalım. Bunu yapıyorum, bazen oluyor bazen olmuyor. Neyse zaten şimdi. Siz şurada görüyorsunuz az önce. Allah'ım niye böyle oldu ya bu? <laughs> Hiç beğenmiyorum. Beğenmiyorum değil de. Bunun olmasından hoşlanmıyorum. Bir daha böyle olursa ta sıfırlamam gerekiyor oyunu. Aa! <laughs> İnat etti ben şey yapmayacağım diye ya. Bırakalım. Ben yarın onu hallederim. <laughs> Yarın hallederim ben onu. İnşallah halledebilirsem. Aman neyse boş verelim. Şuraya, şuraya şunu koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Çöp. Aa, ben buraları çöp koymayı unutuyorum. Ay çok sinirlendim bir şey. Ben her odaya bir çöp koyuyorum. Ya gideyim şunu şöyle sürükleyeyim, onu şey yapayım demem. Ben değil.
Şuraya da unuturum diye şuraya bir tane koyayım. Gideyim bir de buraya koyacağım. Burası lavabo olacak. Şuraya koyayım. Evet, geldim. Şimdi bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu da buraya. Ben bunları koyacak şeylerim var. Ama nerede? İşte sıkıntı o. Ben onları hemen alayım. Geleyim. Biraz uzun sürecek ama alıp gelirim. Sadece şuradan işimiz şuradan sadece şunları almak. Üç tane aldım çünkü fazla alacağım. Hemen karakterimize verelim. Küçüğümüzü al. Hemen alıp gelelim. Arkadaşlar alacağım yerde A V M ikinci kat olacak. Niye parmağımı verdim? A V M ikinci kat olacak arkadaşlar. Şurası olacak. Bunları hep şeye verdim. Hmm, buradan. Buradan alacağım. Çocuk kıyafetlerini de alırım şimdi. Onlar sonra. Hemen şu malzemeleri toplayıp geliyorum. Geldim. Gidiyorum. Bir sürü malzeme. <laughs> Yeter. Yeter. Sesim oradan uzaktan geldi. Biraz kendimi uzattım. <laughs> Birkaç şey alınacaktı. Onları da aldım oradan. Köpük şeyi çıkması normal benim için. Sizin için de öyledir inşallah. Şöyle parfüm gibi şeylerimiz var. Bunları hemen yapıp aşağı koyuyorum. Sonra burada krem şeylerimiz var. Geri kalanı burada. Değil mi? Geri kalanı burada değil mi? Evet. Dört tane var. Evet, dört tane var hepsinden. Burada şöyle bir, iki, üç, dört. Evet, yanlış hatırlamıyorsam dört. Bunu da buraya koyduk mu? Of, mükemmel oldu. Şöyle ojelerimizi koyalım buraya da. Oje gerekli mi? Benim için gerekli. Benim için ama. Romantik sevmeyi de sevmemeyi. Ay. Ağzıma bir şarkı takıldı. Bir daha deneyeceğim. Bak. İnat oldum. Bir daha deneyeceğim onu. Olmazsa artık kullanamayacağız. Acaba aşağıya mı gidiyor? Bak çok merak ettim. Aşağı gidiyorsa cinnet geçireceğim. Bir saattir düzgün değil mi ya? Ben düzgün diye düşünüyorum. Size de burayı göstereyim arkadaşlar. Baştan gösterelim de. Gelmişken çöp kovası her zaman gibi kaba girdik. Böyle. Malzemeler olacak.
Böyle. Bak çok sinir oldum şu anda o şeyler olmadı diye ama probleme gerek yok. Bir daha deneyeceğim. Bak son deneyişim. İnşallah son deneyişimdir ama. Olmadı. Şurada, tam şurada bak. Bir dakika, unutmadım yerini. Tam şurada yaptık buradan. Oraya çöp kovasını koyacağım. Ki bir daha orada deneyelim diye. Boş verelim. Lavabonun. Bunların hepsi lavaboya gidecek şu anda seçtiklerim. Şöyle lavabo, lavabo, lavabo. Sen yukarı, sen aşağı. <laughs> Yukarı aşağı. U, u. Valinyalı, valinyalı. Konuşamadım. Yine konuşamadım. Şaşırdık mı? Hayır. Şunları senin yüzüne bozduk ya. <laughs> Hiç sevmediğim şey. Evet, tamamlandı. Siz mutfağa gideceksiniz. Biz beceremedik de. Ay, dondu. Benim bu videoda başıma gelmeyen kalmadı. Evet. Burası da böyle. Evet, şimdi burası anne ve baba odası. Evet. Olmadı. Sinirim bozuldu. Şöyle yapacaktım. Hop, yapacaktım. Ses çok güzel çıkıyor normalde. Az önce yaptığım için olmadı. Evet. Şimdi yataklara gelelim. Yataklar bu. Bence. Acaba hangisi olmazsa ya? Çok fazla. Aa, bu sadece bir renkmiş. Bakın. Devamı yok. Yataklar bozuluyor mu? Bozuluyor. Ama bence bu yatak olsun. Bakın bu. Çekiliş yap. Çekiliş ne alaka ya? Niye çekiliş dedim ben ya? Bazen kendime gelemiyorum.
Şöyle gidelim. Fazla gittik gibi geldi bana. Bana öyle geldi. Video yirmi beş dakika. Uf, arkadaşlar ben bu banyoyu sizlerle beraber yapamayacağım. Yaparım. Evim üçüncüsünde göstereyim. Üçüncü partta göstereyim. Çünkü yirmi beş dakika olmuş. Ben bu kadar uzun video yapmadım. Aslında yapıyordum. Onu çok eskiden yapıyordum. Aşırı fazla eskiden. Şimdi şuraya gelelim hemen. Tam şuraya bakın. Şu anda tam ortada değil mi? Her şey yerli yerinde. <laughs> Tek geri mi gidecekler? Geri de gitmeyecekler aslında. Bu taraf babasının tarafı. Bu taraf anne tarafı. Aslında burada o kadar fazla koyacak şey yok. Bitti neredeyse bu. Burası bitti yani. Bu kadar uzun sürecek bir şey değil. Bu ne? Ha, bu yatağı biliyorum. Hmm. Buraya bunu koyasım geldi. Canım istedi. Bu video baş... Arkadaşlar bu video bu kadardı. Şimdi her şeyi yaptığımdan baştan başa gösteriyorum. Bu kadardı. <laughs> Kesin aklınız çıkmıştır. Hiç aklınız çıkmadı değil mi? Biliyorum biz, ben sizi. Hop. Burası baba tarafı, babasının tarafı, burası annesinin tarafı. Bebek korkar morkar diye buraya da bir tane yatak koyduk. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. yirmi yedi dakikalık videom bu kadardı. Bay bay, görüşmek üzere. Part üçte yukarıyı yapacağım. Orada size gösteririm. Bay bay.